Ya tabii ki asgari ücret herkesin hak ettiği bir şekilde olmalı.
Asgari ücretin ne kadar olacağı merak edilen konular arasında yer alıyor. Asgari Ücret Tespit Komisyonu toplantısı zam oranını belirlemek için toplanacak. Asgari Ücret Tespit Komisyonu çalışmalarına geçtiğimiz yıl 5 Aralık'ta başlamıştı ve asgari ücret brüt 3577 lira 50 kuruş, net 2825 lira 90 kuruş olarak belirlenmişti.
Tabii ki asgari ücret herkesin hak ettiği bir şekilde olmalı. Bence en kısa zamanda herkesin refah seviyesi yükseltilmeli.
2022'de uygulanacak asgari ücret konusuna ilişkin konuşan Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, enflasyon karşısında emeği koruyacak bir asgari ücret seviyesinin belirlenmesi gerektiği düşüncesiyle hareket ediyoruz ifadelerini kullanmıştı.
Biz hesaplarımızı yaparak işçilerimizi koruyan asgari ücret meselesini Türkiye'nin gündeminden çıkaracak bazı düzenlemelerle birlikte bir rahatlama sağlayacağını şimdiden söyleyebilirim.
Cumhuriyet Halk Partisi Manisa İl Başkanı Semih Balaban, CHP Şehzadeler İlçe Başkanı Hakan Gürtunca, CHP Yunus Emre İlçe Başkanı Yalçın Arcak ve partililer 15 Temmuz Demokrasi Meydanı'nda asgari ücretle ilgili basın açıklamasında bulundu. Balaban, asgari ücretten vergi kesintisine son verildiği takdirde Türkiye'de yaklaşık 7 milyon asgari ücretlinin rahat bir nefes alacağını ifade etti.
Asgari ücretten vergi yükünü kaldırmaktır. Bugün asgari ücret brüt olarak 3577 liradır. 752 lirası vergi olarak kesilmektedir.
CHP'li Balaban açıklamasında asgari ücretten verginin kaldırılması hususunda AK Parti'ye ve MHP'ye seslenerek şöyle konuştu.
AKP ve MHP'ye bir kez daha sesleniyoruz. Asgari ücrette hemen yarın teklif versinler. Verginin alınmaması konusunda Cumhuriyet Halk Partisi tam kadro olarak onlara destek vermeye hazırdır. Yılbaşına kadar asgari ücret 3577 lira olarak işlem görmeli ve yılbaşından sonra yeni ayarlamaya hemen gidilmelidir.